Yeni bir video ile karşınızdayım. bir Haziran Çarşamba'nın reyting sonuçlarıyla başlayalım.
Bu işin içinde başka bir iş var. Bu her kimse bize çok yakın.
Sultan Alaaddin'in emriyle Turgut Bey'i almaya geldim.
İstek ya da emir. İmkansız olur kılmaz.
Ve her zaman günün birincisi olan Kuruluş Osman geçen hafta yedi seksen bir almıştı. Bu hafta da sekiz on alıyor ve günün birincisi oluyor. Ve YouTube reytinginde ise YouTube'da bir milyon sekiz yüz bin izlenme alıp günün birincisi oluyor.
Gel buraya.
Nesrin.
Kaçma, hesap vereceksin. Ben seni boğarım, adam gibi konuşacaksın. Terbiyesiz. Ay çok pardon. Ona da mı ben yardım edeyim? Yok artık yani.
Nesrin al şunu üstümden. Sakın bekleme. Bizden dizi çifti falan olmaz.
Seversin.
Ve yeni bir yaz dizisi doğuyor. O da Kanal D Kozu Seversin. Ve ilk bölümüyle de üç on alıp gününün ikincisi oluyor. Gerçekten de bu büyük bir başarı. O yüzden Kanal D Kozu Seversin'i alkışlayalım. Ve Seversin de ikinci oluyor reytinglerde. Fakat YouTube reytinglerinde sonuncu oluyor yedi bin üç yüz görüntüleme ile.
Tamam Sedef. Daha son kozunu oynamadın. Ben senden nefret ediyorum. Bırak diyorum sana.
Defne, Defne bak.
Çınar beni bırak.
Nereye
Çınar diyorum bırak. Meryem.
Annenin sırrıdır çocuk.
Ve Seversine söylediğim şeyleri T V sekiz kozu annenin sırrıdır çocuğa söyleyemeyeceğim. Çünkü kendisi iki altmış yediden iki altmış ikiye geriledi, pek bir fark yok. Fakat T V sekizin yeni sezonu uzatmayacağını düşünüyorum ben şahsen. Ve T V sekiz kozu annenin sırrıdır çocuk dokuzuncu bölümüyle iki yüz elli yedi bin görüntüleme ile günün ikincisi oluyor.
Ah benim bahtsızlığım. Senin için. Bu hakkınızda verilen karar. İyi dersler.
Beni attıramazsınız müdür bey.
Kara Tahta
Ve T R T Kozu Kara Tahta iki on beşten iki kırk yediye yükseliyor. Ama onuncu bölümüyle final yapacağı söylentileri var. Bakalım doğru mu? Bence doğru. Ve Kara Tahta son, sonuncu değil bu sefer YouTube'da yirmi beş bin görüntüleme ile üçüncü oluyor.